Çaykovski'nin 4. Senfonisi hayatının olağanüstü bir döneminde yazılmış muhteşem bir eserdir. O zaman 37 yaşındaydı. Moskova Konservatuarı'nda ders veriyordu. En büyük balelerinden biri olan Kuğu Gölü'nü, en büyük piyano konçertolarından biri olan ilk piyano konçertosunu yeni yazmıştı. Yani onun için harika bir dönemdi. Aynı zamanda Moskova Konservatuarı'nda sınıf arkadaşı olan genç bir kadınla evlendi. Kadın onun peşindeydi. Ona aşıktı. Ona bir not yazdı. Sonunda cinsel yönelimi hakkındaki söylentileri durdurmak için onunla evlenmenin harika olacağına karar verdi ve bu platonik bir ilişki olacaktı, o da anlayacaktı ve her şey harika olacaktı. Ancak pek öyle gitmedi. Kadın durumu tam olarak anlamadı ve evlilik sadece 9 hafta sürdü. Bu evliliğin sonunda Çaykovski'nin sinir krizi geçirdiği söylenir ve sonra evlilik feshedilmiş. Ama aynı zamanda hayatına başka bir kadın girmiş, Nadezhda von Meck. Madame von Meck duldu ve oldukça zengindi. Büyük bir müzik aşığıydı ve Çaykovski'nin müziğinin büyük bir aşığıydı. Ve ona aylık bir maaş vermeye karar verdi. Bu 14 yıl sürdü. Çaykovski öğretmenliği bırakabildi ve kendini müziğe adadı. Sonra 4. Senfoniyi yazdı ve von Meck'e ithaf etti. Olağanüstü olan şey ise ikisinin hiç tanışmamış olmasıydı. Sadece yazışıyorlardı. Ama yaklaşık 500 mektuptan oluşan bu yazışmalar sayesinde Çaykovski'nin her an ne düşündüğünü gerçekten hissediyoruz. Bu senfoninin programatik olmadığını görürsünüz ama mektupları okursanız öyleymiş gibidir. Pek çok kişi en zor, en karmaşık ve en uzun olan ilk hareketin çok programatik olduğuna inanır. Çaykovski elbette her besteci gibi hayır dedi, bu kendi başına bir senfoni. Harika bir senfoni için bir program gerekmez. Bununla birlikte von Meck'e yazdığı mektuplarda evet bir programı vardı ve bu program temelde şunu söylüyordu. Kader her zaman omuzlarımızın üzerinde asılıdır. Her zaman oradadır ve harika değildir. Gerçek budur. Hayatımızda rüya gibi anlar ve görkemli anlar vardır. Ancak her zaman omzumuzun üzerinden bakan bir kaderimiz de vardır. Ve biz buna kaderle mücadele diyoruz. Çünkü kornolar tarafından çalınan ve daha sonra alt üflemeliler ve üst üflemeliler tarafından genişletilen bu açılış teması kader motifidir.
Sonunda kornolar bir decrescendo yapar. Aynı malzemeyi çalarak yumuşarlar. Az önce bahsettiğim kader motifinin uzantısı klarnet ve fagotlardadır. Bence bu köprüyü orkestral olarak pirinç çalgılardan nefesli çalgılara doğru kurması çok önemli. İlk hareketin ilk teması ise kemanlar ve cello tarafından çalınır. Bu rüya motifidir. Çok güzel, çok yumuşak. Vals temposunda çalınması gerektiğini söylüyor. Ama bunu bir vals olarak yazmıyor. Yine de vals hissi var ama bir Johann Strauss valsi gibi ayakları yere basmaz. Kullandığı malzeme hemen dinamik olarak geliştirilir, orkestral olarak geliştirilir. Çaykovski'nin bu bölümde sıklıkla yaptığı şey nefesli çalgılar bölümüne sahip olmasıdır. Yani piccolo, iki flüt, iki obua, iki klarnet, iki fagot. Ve sonra pirinç çalgılar bölümü var ki bu iki trompet, dört korno, üç trombon ve tubadan oluşuyor. Bir bölüm olarak yaylılar, perküsyonu gerçekten özellikle de senfoninin sonunda kullanır. Sanırım şimdiye kadar yazılmış herhangi bir senfonide olduğundan daha fazla zil sesi var. Ama bunu bir yardım olarak kullanır ve son bölümün sonunda bizi aradığı çılgınlığa ulaştırmak ister. İkinci tema bir köprü bölümüyle tanıtılır. Klarnet ve fagot arasında küçük bir konuşma vardır. Sonra fagot klarnete geçiş yapar. İkinci temayı çalar.
Klarnet melodiyi çalar ve melodi her durduğunda flütlerden, ikinci klarnetten, fagottan küçük bir ünlem gelir. Ve bu temanın ikinci bölümü celloların melodiyi çalmasıyla gelene kadar sürekli böyle devam eder. Cellolar bir anlamda klarnet temasını genişletir. Cellolardan sonra nefesliler genişletir. Biraz sonra kemanlar gelir ve tek yaptıkları şey, yani cello melodisinin küçük bir kısmını alıyorlar. Sadece bu kısmı alır ve başka bir bölüm yaparlar. Yani o melodiden biraz alıyor, sonra nefesliler cevap veriyor. Ve yine aynı türden bir şey geliştirilir ve Çaykovski bunu harika bir şekilde geliştirir ve sonra gelişme bölümüne başlarız. Tabii ki gelişme bölümünde besteci hayal gücünü kullanarak bir şeyleri armonik olarak, melodik olarak değiştirmek, dinamikleri değiştirmek, orkestrasyonu değiştirmek, ilgimizi çekmek ve bir sonraki adımda ne olacağını görmek için heyecanlanmamızı sağlamak için aklına gelebilecek her şeyi yapıyor. Biraz daha agresifleşiyor ve daha yüksek sesle, daha tutkulu ve kader motifi devreye girer. Kader motifi her zaman omuzlarımızın üzerinden bakar. Bu motif her zaman üflemeliler tarafından çalınır, bazen nefesliler tarafından tekrarlanır. Ama bu bir pirinç motifi, trompet motifi ya da korno motifidir. Gelişme bölümü gerçekten iyi giderken ve çok heyecan vericiyken Çaykovski bize kader motifini hatırlatır.
Sonra yine muazzam bir şekilde özetleme, başlangıca geri getirme ve ilk temaya döneriz. Bunu son derece ilginç bir şekilde yapıyor ve bir rüya gibi olması yerine güçlü, agresif, bazı açılardan görkemli ama bazı açılardan da uğursuz bir şey karşımıza çıkar. Ondan sonra ikinci temaya çok az bir giriş var ve bu sefer pek çok büyük bestecide olduğu gibi bu temayı klarnete çaldırmak yerine şimdi fagot çalıyor. Ve daha önce cellolar tarafından çalınan temanın uzantısı şimdi korno tarafından çalınır. Yine bu kısım beklendiği gibi geliştirilir. Ve kader motifi geri gelir. Bize bunun o kadar da harika olmadığını hatırlatır ve sonra yeni malzemeler sunar. Biraz rüya gibi. Ama açılıştaki keman melodisinden çok farklı bir tarzda.
Ve bu küçük melodi çok hızlı bir şekilde kodanın malzemesi haline gelir.